Pandomim ve beden dili. Pandomima sanatı, sözlerin olmadığı, olayların beden dili yardımıyla anlatıldığı sanatın evrenselliğinin en iyi örneklerinden biridir. Çünkü pandomima sanatçıları tüm insanların ortak dili, beden dilini konuştururlar.
Beden dilini konuşup anlayabilmemiz için iki temel ögeye gerek duyarız: Jestler ve mimikler. Jestler genel olarak kol ve bacak hareketlerimizi, mimikler ise yüz hareketlerimizi içerir. Günlük yaşantımız sırasında çoğu zaman jest ve mimik hareketlerimiz bizim hakkımızda karşımızdakilere fikir verir. Örneğin yediğiniz yemeğin çok güzel olduğunu söylemek istiyorsunuz. Hemen baş parmak ile işaret parmağını birleştirip elinizi yukarı aşağı sallamaya başlarsınız.
Pandomima sanatının kökeni yüzyıllar öncesine dayanır. Günümüzde pandomima sanatçılarını tiyatrolarda, zaman zaman sokaklarda oyunlarını oynarlarken görebiliriz. Sanatçılar geçmişten gelen görenekle yüzlerini gizlemek için beyaz bir boyayla boyarlar. Böylece sanatçılar sürekli olarak kendi yüz ifadelerini oynadıkları oyuna yansıtmamış olurlar.
Pandomimanın nasıl yapıldığını daha iyi anlamak istiyor musunuz? Bunun için pandomimini yapacağınız herhangi bir kavramı arkadaşınıza konuşmadan anlatmayı deneyin. Unutmayın, el, kol ya da diğer beden hareketleriniz de sözlerimiz kadar çok şey anlatabilir.
İnsanlar arası iletişimde söz ve ses dışında beden dilinin kullanımı da çok önemlidir. İşte size bir örnek. Okuldan eve gelirken arkadaşınızla karşılaştınız. Birbirinize anlatacaklarınız o kadar çoktu ki zamanın nasıl geçtiğini anlayamadınız. Bu yüzden eve geç geldiniz.
Sizi bekleyen anneniz iki şekilde davranabilir. Birincisinde oldukça sakin bir biçimde kapıyı açar. Bir eliyle koridoru gösterir ve nerede kaldın merak ettim seni der. İkincisinde ise yine aynı şeyleri söyler ama elleri beline dayalı olarak kapıda beklemektedir. Kaşları çatılmış, gözleri kocaman açılmıştır. Hangi durumda annemizin daha sinirli olduğunu bilmem sormaya gerek var mı?
Küçükken yaramazlık yaptığımızda perdenin, koltuğun, masanın altına saklanmışızdır. Çocukluğumuz çoğumuzun saklanma hissini barındırır aslında. Saklanıp kendimizi güvende hissedene kadar orada kalmışızdır.
Peki büyüyünce saklanabileceğimiz bir perde ya da koltuk altı bulabilir miyiz? Elbette hayır. Beden dili uzmanları benzer durumlarda yetişkinlerin kol ve bacakları ile kendilerini ifade ettiklerini söylüyorlar.